Aa, Sare oyuncaklarını mı getiriyorsun? Gel bakalım neler varmış. Gel gel. Aa, çok güzel oyuncakları varmış Sare'nin. Gel. Aa, ne o Sare? Aa, çok güzelmiş. Ama öyle değil. Güzel güzel çal böyle. Tak tak tak. Ha, evet. Çok güzel oyuncağı varmış Sare. Başka ne oyuncağın var? Göster bakayım.
Su.
Oo, tamam. Başka bak burada da oyuncaklar varmış. O ne? Yap bakayım nasıl oynanıyor onun, oyna bakayım. Kurbağa mı o Sare?
O bu.
Yeşil kurbağa. Ha, evet. Çok güzel. Başka? Başka ne oyuncağın var?
Bebek.
Bebek. O bebeğin bir adı var mı?
Bebek.
Ha?
O bir bebek.
O bir bebek. İsim vermedin mi ona?
Sadece mi?
Ne ismi? İsmi ne onun?
O benim arkadaşım.
O senin arkadaşın. O ne? Ev mi? Göster bakayım mı? Ev mi o? Bakayım.
Ama kapıyı kırılmış ama.
Ha, kimin evi o? Ne oldu?
Kırılmış ama.
Aa, kim kırdı?
Ben çocukken kırdım onu bak.
Ama güzel oyun oyuncaklarına bak kırılıyorlar. Değil mi?
<laughs> Ama küçük.
<laughs> Ha, tamam. Başka? Başka ne oyuncağın var? Ha, kardeş bebeğini alıyor.
<laughs>
Ve oynasını da oynamak istiyor. Diğer oyuncaklarını göster. Aa, ne güzel bir şeymiş o.
Ama kırıyor yok. Ama ayak ayağı yok.
Ayakkabıları mı yok?
Ama kaybettik şunu ya.
Niye kaybettin? Bakayım onu göster bana. Yüzünü göster. Yüzünü. Bana doğru çevir. Çevir bakayım nasıl. Adı ne onun?
Mami.
Barbie mi?
Evet.
Esmer Barbie.
Esma.
Barbie'ler genelde sarışın olurlar ama.
Onu almıyorum ama.
Ha? Almıyor mu?
Ama Mami biz.
<laughs> Tamam. Başka? Başka ne oyuncağı varmış Sare'nin?
Tamam.
He, ama o tabağın bardağı yok mu? He, hamburger tabağı mı?
Ama sayda da.
Ha? Ne?
Sayda da.
Evet.
Sayda da ama kardeş.
Hmm. Sen mi yaptın o hamburgeri?
Ay ben yaptım, ben de yaptım. İyi bir.
Anne mi yaptı? Aa, bana mı veriyorsun? Yiyeyim mi?
İyisin.
Tamam, teşekkür ederim. Nam, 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 nam. Nam, nam. Bitti. Bak hemen de bitirdim, gördün mü?
Ah! Ama ben yaptım.
<laughs> Hemen de bitirdim.
He. Sen müzikle uğraşmayı seviyor musun Sare? Ha?
Okuldan sonra geçemiyoruz değil mi?
Okula oyuncak getirmiyorsun, evet. Okulda oyuncaklarınız var zaten, değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Sen
Başka? Başka ne varmış?
okulda okul ördek.
Aa, bu ne? Ördek mi? <laughs> Ha, çok güzel. Başka? Ha,
Bayık.
bu neymiş?
Bayık.
Balık.
Ama anneannesi aldım bunu.
Anneanne mi aldı?
Evet, ben küçükten aldım bunu.
Küçükken mi aldı?
Evet.
Hmm, evet.
Ben de kaldım.
Büyüdün mü sen?
Evet, büyüdüm ama
Büyüdün, evet, çok büyük oldun. Başka ne varmış? Bu ne Sare?
Tak tak.
Ne? Ha, onun adı ne biliyor musun?
Kım.
Tokmak. Tamam, tamam. Çok vurma. Tokmak.
Ama böyle bir morası koymuş.
He, evet, çok güzel.
Arkadaşlar bunu bir bak. Öyle o işte.
Başka neyin varmış? Başka? Ha, bu ne?
O ne? Kuli.
Pony mi?
Bu ne? Kim aldı?
Evet. Kim almış?
Ama ben büyüdüm ama.
Ha?
Ben büyüdüm onu aldım, büyümüştüm ama.
Sen büyüdüğün zaman mı aldın onu?
İbikçi aldım bunu ama büyümüştüm ama.
Ha, evet, büyüdün sen, büyüdün.
Sonra ülkeye gittik mi sonra ülkesi konu.
Ne oldu? Öyküyle beraber mi aldınız?
Ama ülkesi onu almamıştık. Ülkede yok onda.
Öyküden mi aldın? Öykü mü verdi onu sana?
Öykü var evet onda.
Ha, teşekkür ettin değil mi?
Evet.
Hmm. Başka? Aa, burada ne varmış? Bu ne?
O çocuk ama ailesinin çocuk olması.
Oo, o şey, o da balık galiba. Ben de tam anlayamadım. Dur bakayım.
Ama balık değil sadece.
Bu da balık. Kırmızı balık. Şarkısı da vardı değil mi? Nasılydı?
Bak.
Ha? Kırmızı balık gölde, değil mi? Söyle bakayım.
Kırmızı balık kırmızı, beni yemek kırmızı, sepetini atıyor. Kırmızı balık kırmızı, beni yemek kırmızı, sepetini atıyor. Kırmızı balık kırmızı,
Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Değil mi?
kırmızı balık kaç, kırmızı
Aa, hmm, kırılmadı, hayır.
Kırmızı.
Bakayım. Göster. Yok, kırılmamış. Başka ne var? Öyle atılmaz ama oyuncaklara güzel davran.
Kırıyor.
Tamam mı?
Ama onu ne?
Başka ne var Sare?
Onu ne?
Aa, burada bir araba varmış. Küçük araba, minik araba.
Ama onu neyse mi?
Buna nasıl oynanıyor Sare?
Bak.
Nasıl oynanıyor?
Ama bozuk ama bir bitmiş onu.
Bozuk değildi galiba. Bir daha dene bakayım. Çevir.
Ama o bir bitmiş onun.
Çevir. O pilli çalışmıyor ki.
Bitmiş o bir.
Tamam. Aa, tamam. Neyse o bitti. Başka? Aa, bu neymiş?
Uçak.
Aa, Sare.
Onun adı ne? Uçak. Onun neyse mi acaba?
Ha?
Onun neyse mi?
Ne oldu?
Onun neyse mi?
Hı hı. Evet.
Ama onu yapamayayım hiç.
Yapamıyor mu?
Ama şimdi böyle.
Böyle. Böyle yapıyorsun. Bak ben sana göstereyim. Ben sana yardımcı olayım.
<laughs>
Bak şimdi oldu değil mi? Hmm.
Şimdi böyle nasıl açıyor?
Biraz güçlü çekmen gerek. Ha?
Aha.
Evet. Aferin. Çal bakayım. Güzel çal. Güzel çal.
Ama öyle yapıyor, sonra böyle yapıyor, sonra böyle yapıyor.
Ha, tamam.
Öyle oluyor ailesi.
Öyle oluyor mu? Yap bakayım.
Evet öyle. Çok ses çıkıyor. Çok ses, çok ses bunda, çok ses.
Bu ne?
Pasta.
Pasta. Neli pasta?
Pasta değil. Pasta.
Ha, yiyeyim mi?
İyi misin pasta?
Ama ben çok yemek yedim sayende.
Ama o sadece canlanmıyor.
Hmm, nam nam nam.
Ama o uyuyacak mısın?
Oyuncak pasta mı?
Uyuyacak pasta mı?
E bana niye veriyorsun? Ben nasıl yiyeyim oyuncak pastayı?
Uyuyacak pasta öyle baba.
Oyuncak böyle mi? Nım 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 nım.
Evet.
<laughs> Şimdi sen ye.
Arkadaşlar.
Sen de ye. Hmm.
<laughs>
<laughs>
Ama yani ben.
O neymiş?
Ayva.
Ne?
Ay. Maymun.
Bakayım yüzünü göster bana. Maymun mu?
O maymun.
Çok emin olamadım. Bence maymun değil o Sare.
Maymundur.
O sanki böyle şirin bir aslan gibi. Bir daha göster bakayım.
Aslan.
O sanki böyle şirin bir aslan. Aslan mı?
Baba bak aslan onu çok biliyor saçı var.
Evet, aslanın böyle yeleleri var değil mi?
Bunlar da.
Saçları var. Kocaman.
Sahibi yapıyor böyle.
Sare. Sare.
Ne?
Arkadaşlar seni izlesin mi?
İzlesin.
Ha?
İzlesin.
İzlesinler.
Masata.
Ne?
Asitine izlesin.
Fatih Selim de izlesin mi seni? Sen hep Fatih Selim'i izliyorsun. Ha? Fatih Selim izlesin mi seni? Tamam. Başka kim izlesin?
Baba bak bana baba.
Sare.
Baba bak ya ben
Yapabildin mi? Aferin, çok güzel. Tamam hadi bay bay yapalım o zaman. Tamam.
Sen yapayım ay. Ay yapayım ama.
Niye?
Oynayayım burada.
Tamam sen oynamaya devam et.
Sen
Ama arkadaşlara bay bay de. Arkadaşlar bay bay. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bye bye.